Ya öncelikle dediğin gibi ben Efecan'ı da bilmiyordum. Trabzonspor inanılmaz transferler yapmış yani. Helal olsun. Ee, Galatasaray maçına gelecek olursak zaten maç sonrası hemen G F B ve Çarşı grubu hemen sosyal medyadan paylaşımlarını yaptılar ve taraftarlar da bayağı yoğun tepki gösterdi. Hani hem pozisyonun çok geç verilmesi, sonra o dediğin şeyi ben de gördüm. Zoom yapıp gösteriyorlar ki Antep oyuncunun poposu büyütülmüş ve offside çizgisine yapıştırmış. Yani o kadar böyle olamaz yani. Kim Kardashian olmuş. Ondan dolayı yani tabii böyle şaibelere gerek yok ama dediğin gibi muhtemelen şey olacaktı. Eğer beş tane offside'dan goller iptal olsun, bir de bunu offside'dan iptal etseler işte çıkıp ağlardı Ultraslan. Hı şöyle böyle işte siz Beşiktaş'ı Fener'i şey yapıyorsunuz falan filan diye. Demek ki bizim ülkede her şey ağlamakla oluyormuş yani. Bunlar çıkıp car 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 ağlıyorlar. Sonra istedikleri oluyor. Ya bilmiyorum, bana yanlış geliyor yani. Hani offside offside verilsin. Bakın e, Melih bahsediyor ya işte ben Beşiktaş'ın böyle maç kazandığını görmedim. Arkadaşlar ben size bir anımı paylaşmak istiyorum. Gerçekten hayatımda etkilendiğim anlardan biriydi ve yine bir Antepspor'la alakalı. Bundan tam bir sene önce falan işte Mart-Nisan aylarında ben Beşiktaş Antepspor maçına gittim Vodafone Park'ta. Ve e, hakem çok fazla e, hatalı kararda bulundu. Yani Beşiktaş'ın aleyhine hatalı kararlarda bulundu. Antepspor'un yararına değil. Ardından bir pozisyonda e, yani Beşiktaşlı bir oyuncu faul yaptı ve hakem bunu veremedi taraftar baskısı yüzünden. Ve hani normalde hakeme beş şiddetinde tepki gösteren Beşiktaş taraftarı on şiddetinde tepki gösteren. Yani hakeme doğru karar vermesi için hani Beşiktaş aleyhine karar vermesini istedi taraftar ve bu benim çok etkilendiğim bir andı. Yani gerçekten ciddi anlamda etkilendim öyle. Vay be dedim, hani bunu da yapıyorlarmış demek ki. İşte ben aynı bu hassas hareketi karşı taraftar gruplarından da bekliyorum. Özellikle hani Fenerbahçe'ye bir şey demiyorum ama Galatasaraylılar yani gerçekten çok kötüsünüz abi. Hiç şeyiniz yok yani, uzlaşmacılık, anlayışçılık falan ya da hani orta yol falan yok. Sadece Galatasaray abi, kalan umurumda değil, hiç doğrusu yoktur, kaidem yoktur gibisinden. Tamamen yanlış düşünce yani. Onun dışında e, dediğimiz gibi Fener yarın muhtemelen çok rahat yener yani. Forvet'lerde de Melih'in dediği gibi bayağı uyum yakaladılar. Galatasaray'da da eğer e, ya şöyle diyeyim aslında, Galatasaray zirve yarışına tutunuyor ve ben bu saatten sonra iki takım da çok güzel eksik bölgelerine transferler yapıyor. Mesela Fenerbahçe Perotti'nin yerine driblingçi bir oyuncu aldı Queen's Park Rangers'tan. Onun dışında bir tane stoper eksikleri vardı. Attila Szalai'yi aldılar. Onu da gene ya gene bu Türk medyası çok üzüyor beni. Adam bir maç oynadı. Sadece bir maç oynadı. İşte savunma bakanı, savunma kuvvetleri komutanı falan. Abi dur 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 bir maç oynadı daha yani. Bu kadar hemen kesin hüküm vermeye gerek yok.
Ama sonuç olarak eksik bölgelerine transfer yaptılar. Şimdi bir de İrfan'ı alırlarsa çok güçlenecekler. Ama Beşiktaş hiçbir transfer yapmadı. Yani ondan dolayı Beşiktaş'ın gün geçtikçe e, işi zorlaşacak. Çünkü şu an e, diğer iki takım da hiç durmadan kazanmaya devam ediyorlar. Ama Beşiktaş da kazanmaya devam ediyor ve Melih'in dediği gibi bu hafta zor bir şeyi var, sınavı var Trabzon'a karşı. Ama tabii bundan bir iki hafta sonra da Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Yani olası beraberlikleri Beşiktaş'ın çok işine yarayacak. Böyle çok karışık ve Süper Lig'de <laughs> güzel, zevkli geçiyor. Ee, ondan dolayı e, yani biz de keyifle takip etmeye devam ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Melih, var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Yok, son bir Beşiktaş'ın transferlerinden bahsedelim. Galatasaray videosu ama Galatasaray'ınkilerinden de bahsedelim. Ee, bahsettik zaten, özür dilerim. Şöyle e, son, çünkü çok güncel bir haber okudum al, okudum şimdi. Ee, Sergen Yalçın ve e, yönetim arasında bugün bir toplantı gerçekleşti Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde. Ve e, Sergen Hoca Ahmet Nur Çebi'ye şu cümleleri sarf etmiş. Birinci ağızdan duymuşlar yani bunu. Bunun haberini okudum az önce. Sağlam bir kaynaktan yani, şimdi ismini vermek bilmiyorum, etik olmayabilir ama bilmiyorum. Ee, demiş ki Sergen Hoca, kısa keseyim. Ee, başkanım bir tane oyuncu istiyorum. O da Hulk. Alabiliyorsan al, alamıyorsan başka transfer yapma. Ee, Hulk'u getirirsen sana bambaşka bir takım izletirim. Getirmezsen de sıkıntı yok. Zaten takımım iyi, böyle devam ederim demiş. Ve toplantı bitiminde de Cenk Tosun'u alırsan yedek oturturum demiş. Yani Sergen Hoca gayet net ve güzel şekilde konuşmuş.
Oo.
Yani e, ihtiyacı yoksa yedek oturtur yani veya istediği plana uymuyorsa yedek oturtur tabii. Yani e, karar her zaman, son karar her zaman teknik direktöründür. Ben de Hulk'un Beşiktaş'a gelirse, şu anki güzel formuna gelirse hem Aboubakar ve Larin'i e, şey yapar. Söyle.
Ya forma rekabeti.
He, şey yapar, yükseltir yani, push pushlar.
Evet.
Hem de hani kendisi için de güzel bir macera olmuş olur. Çünkü işin sonunda şamp- Şampiyonlar Ligi ihtimali var. Bakalım ya Hulk'la fiyatta aslında ortada buluşmuşlar. Buluşulmuş. Ama işte artık yani son böyle hani evet tamam hadi gel bunlar kalmış. Bakalım.
Beşiktaş'ın akşam pazarı yaptı. Son iki güne bıraktı.
Aynen öyle. Bir de Hulk'un şöyle bir durumu var. Ee, Hulk yani şu an Brezilya'da mutasyonlu virüs çok çok fazla olduğu için Brezilya'dan Türkiye'ye direkt uçuş yok. Hulk ilk önce ya Amerika'ya, Küba'ya, başka bir yere hani e, direkt uçuş izni olan bir ülkeye gidecek ve oradan Türkiye'ye gelecek. Gelmek zorunda daha doğrusu. Yani bu da e, geliş süresini, evrakları vesaire imza sürecini uzatacak şeyler. Yani Beşiktaş'ın son saatleri artık Hulk, Hulk transferinin olup olmaması için son saatleri. Çünkü pazara yetiştirilmesi lazım. Onun dışında Galatasaray'ın transferlerinden e, İrfan Can son olarak onunla da bir yorum yapayım. İrfan Can'ı şöyle şahsen ben beğeniyorum. Ama Başakşehir'de beğeniyordum. Şöyle e, Başakşehir çok ciddi bir gelir elde edecek İrfan Can'dan. O kesin. Ama Başakşehir Okan Buruk'la da yollarını ayrıldı. Ayırdı. Yani İrfan Can'ı da gönderecekler. Bilmiyorum yani şu an zaten ligde çok sağlıklı durumda değiller. Alıştığımız yerlerde değiller. Yani ne olacak, ne bitecek belli olmaz. Belki de bu gelire çok ihtiyaçları vardır. Yani zaman gösterecek. Hayırlısı olsun diyelim. İrfan Can zaten çok cidden beğendiğim bir oyuncu. Şu an Beşiktaş'a gelsin ister miydim? Parasına bağlı <laughs> yani. Açık söyleyeyim, parasına bağlı. Öyle yani. Mesut'u getirirsin. on sekiz milyon euro verir getirirsin. üç milyon euroya getiremezsin. Onu söyleyeyim ben şimdiden de. Hani
bin dokuz yüz yedi liraya oynatırsın kardeşim. Sıkıntı yok.
yani büyük, bence büyük transferler yap, verilen paralara göre başarılıdır veya değildir. Onu söyleyebilirim. Onun dışında haftanın maçı pazar yani. Pazar şekillenecek lig. Ya, özür dilerim, şekillenecek değil. Bu hafta pazar şekillenecek. Ee, maçlar yine üç günde bir oynamaya devam edecek. Keza büyüklerin e, Ziraat Türkiye Kupası maçları var. Erken bir derbimiz var yine. Galatasaray Fener. Mesut oynayacak. Çok heyecanlıyım. İstiyorum yani bir görmek istiyorum.
Oo, ben de izlemek istiyorum.
Ya bundan sonra güzel güzel şeyler izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Beşiktaş'ta bir Hulk alırsa ben çok daha farklı konuşacağım. Şu an daha konuşamıyorum. O yüzden yani transfer son dakikaya kadar bitmeyen bir şey görüyoruz. Ya Ghezzal bak o sol ayak şu an ligde hiç kimse de yok. Mesut'un sol ayağını göreceğiz bakalım.
Vallahi gerçekten çok güzel şeylerden bahsettim. Ben de her söylediğine katılıyorum. Ligin yani seyir zevki artmaya başladı. Böyle güzel yıldızlar da gelmeye başlayınca işte Mesut eğer olursa Hulk çok iyi olur ve e, Hulk'un ben Beşiktaş'a inanılmaz fazla yani her anlamda bir şey katacağını düşünüyorum. Öncelikle ligimiz fizikle oynanan bir lig ve yani bence dünyanın en fiziği kuvvetli santraforlarından biri. Belki de en kuvvetlisi. Yaşı gereğiyle biri dedim. otuz dört yaşında çünkü. Ee, onun dışında kondisyonuyla, atletizmiyle yine çok şey katabilir. Ama biz bugün Galatasaray'ı konuşuyoruz ve Galatasaray zirve takibini sürdürdü. Beşiktaş'a puan farkında ikiye mi indirdi? Yanlış olmasın. İki, aynen. ikiye indirdi. Ee, yani takibini sürdürüyor. Hop, hop. Ha, tamam. Bildirim geldi. Kapattım. Ee, yani bu şekilde.
Transfer haberleri mi geliyor ya nedir?
Ya telefonlar geliyor sürekli menajerlerden, <laughs> haberleri takipteyiz.
<laughs>
Ee, ya aslında bayağı da
Bir de bir de Galatasaray Ye- Yedlin gelecek yani. Yedlin'in bir tek uçak bileti falan alınacak. Yedlin'in Yedlin geliyor Galatasaray.
evet evet. Birleşik Amerikalı futbolcu diye adları Yedlin'i de aldılar. Gerçekten çok beğenerek izlediğimiz bir oyuncu Newcastle'dan. Tebrik ediyorum. Bu arada son bir şey söyleyeyim, artık kapatalım videoyu. Ee, bu da sosyal medyada çok konuşuldu.
Ee, yine Galatasaray'ın e, yani daha doğrusu aslında Beşiktaş'ın da yapmasını beklediğimiz ama yapmadığı bir şey. Ee, Galatasaray'ın Omar Abdülhey'in menajerine iki nokta yedi milyon euro ödeme yaptığı ortaya çıktı. Yani bu da demek oluyor ki ha tamam işte adamın bonservisi midir artık maaşı mıdır neyse çıktı bu yani. Bu banka dokümanları çıkmış ortaya. Bu da bayağı çok konuşuldu. Yine sosyal medyada gördüm bunu. Tabii ne kadar doğrudur bilmiyorum ama ya biri niye böyle bir yalan atsın yani durduk yere? Ve neden Omar'ı seçsinler yani? Hani işte ben madem iş böyle o zaman madem Beşiktaş'a transfer yapayım onlar da böyle yapsınlar. Ben de böyle bir yöntem öneriyorum yani. Bu sene limit mi yok? Deyin ki bu sene bin dokuz yüz üç liraya oynuyor. Hulk Beşiktaşlı bir kardeşimiz. Çok seviyor Beşiktaş'ı. bin dokuz yüz üç liraya oynuyor. Seneye üç milyon oynayacak falan gibi yapabilirsiniz yani. Ee, Galatasaray'ı tebrik edelim bugünkü maç için. Yani kazandılar. üç puan aldılar. Zorlu bir deplasmandan üç puan aldılar. Ve zirve takibini sürdürdüler. Dediğimiz gibi bu, bu saatten sonra eğer Beşiktaş transfer yapmazsa rakipleri daha da zorlamaya başlayacak. Daha fazla eksiklerini giderdiler. Beşiktaş'tan da aynısını bekliyoruz. Ee, videoyu burada kapatalım. Yarın Fenerbahçe'nin maçı var. O videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.